Merhaba. Şöyle çift gözlük. <laughs> Arkadaşlar bugün de sizlere oturduğum sitenin çok güzel, bana göre çok güzel bahçesinden biraz görüntüler, biraz bahçede sohbet, böyle bir açık havada bir birliktelik olsun dedim. Sohbet edelim. Merhaba diyorum. İnşallah iyisinizdir. Umarım. Umarım koronayla filan tanışık olmadınız, bulaşık olmadınız. Hiç olmayın inşallah. Allah'a emanet olun diyorum. Evet, yine her zamanki gibi TMM. Bunu hiç unutmuyoruz. Temizlik, maske, mesafe arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. Evimizden de çok fazla çıkmayalım. Ben biraz galiba şanslıyım. Böyle güzel bir sitede oturuyorum. Ve hani dışarı çıkmak isteyince buralarda dolaşabiliyorum. Güzel, ağaçlandırılmış site yöneticilerimiz, kooperatiflerimiz, kooperatif başkanlarımız, üyelerimiz tarafından bakımlı, güzel bir ortak alanımız var. Burada oturabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. İsteyen gezebiliyor. Spor şeylerimiz var. Şöyle birazcık gezelim. Hem gezelim hem sohbet edelim arkadaşlar. Bilmiyorum, güneş çok vuruyor. O yüzden de gözlük taktım. Güneş gözlüğü. Şurada spor sahamız var. Gençlerimiz, çocuklarımız burada futbol oynayabiliyorlar. Futbol oynayabiliyorlar. Şöyle bir sahamız var. Kocaman. Şöyle göstereyim ben size. Basketbol oynayabiliyorlar, voleybol oynayabiliyorlar. Gayet güzel. Havası güzel. Etrafı çamlarla donatılmış. Çok güzel arkadaşlar. Ağaçlandırılmış. Ayrıca münferit tek başına veya grup halinde spor yapabileceğiniz spor aletlerimiz de var. Spor aletleriyle donatılmış. Böyle çok büyük bizim sitemiz. Ben şöyle elimle Şey yapayım. Şöyle göstereyim. Çok güzel böyle oturma çardaklarımız böyle sarmaşıklarla renklendirilmiş. Çok güzel açan sarmaşıklarla. Tabii ki burada <laughs> şimdi diyeceksiniz ki sen dışarı çıkma ihtiyacı pek hissetmezsin. Evet, hissetmiyorum. Şurada da istersem spor yapabiliyorum. Şöyle oturayım isterseniz. Oturduğum yerden konuşayım. İsteyen sporunu yapabiliyor. Şöyle arkadaşlar spor aletlerimiz var. Gerçi bunlar artık yaygın ülkemizde her yerde spor aletleri var. Şu şekilde ileride çocuk bahçesi var. Bu tarafta var. Havuzumuz yapılmak üzere. Yapıldı, bitti. Su getirilecek galiba. Öyle bir çok güzel bir görsellik arkadaşlar. Şöyle oturayım bir yere, sohbet edelim. Bugün biraz sohbet konusu arkadaşlar, çok üzgünüm. Ben çok fazla yani televizyon izliyorum, izlemiyor değilim ama oturarak televizyon izleyen biri değilim. İşte evde iş yaparken, temizlik yaparken Müge Anlı'yı izliyorum. Dinliyorum daha doğrusu. Bugün yine bir yazık 21 yaşındaki bir genç kızımızın, artık nasıl adlandırırsanız öyle adlandıralım, tarafından bir insan olduğuna inanmadığım biri tarafından kemikleri kırılıncaya kadar dövülmüş ve sonra da işte intihar ettiği anı, yani dışarıya intihar süsü verilerek öldürülmüş bir genç kızın annesinin ahlarını, ağıtlarını dinledim. O kadar üzgünüm ki, o kadar üzgünüm. Ankara'daymış, bir gece kulübünde çalışıyormuş. O yüzden diyorum ki evlatlarınızla yakın olun. Nasıl bir kabahat, suç işlemiş olurlarsa olsunlar asla vazgeçmeyin. Çocuklarınızı bırakmayın. Lütfen nerede olurlarsa olsunlar gençler belli bir yaşa kadar kendi bildiklerini yapıyorlar. Kendi bildiklerinin doğru olduğunu zannediyorlar. Onlar da elbet duruluyorlar, düzeliyorlar ama işte böyle bu kızımız gibi öldürülenler de oluyor. Bu çocuk orada o kafeteryalarda, o barlardaki çalışan çocuklar bile bu çocuk kabına sığmayan bir çocuktu diyorlar. Çok yazık oldu. Allah rahmet etsin. Kadına şiddeti şiddetle kınıyoruz. Lütfen Eşlerinize, yani o hangi anne evladını, o erkek çocuğunu, hanımını dövsün diye yetiştirir? Böyle bir şey yok. Elbette yok. Ben inanıyorum herkes evladını çok iyi bir gelecekte, iyi bir mutlu evlilik yapsın diye yetiştiriyor tabii ki. Hiçbir zaman gitsin hanımını dövsün, kızları dövsün, öldürsün diye cani yetiştirmiyor. Böyle bir niyeti yok zaten annelerin. Onlar hepsi çocuklarını dualarla büyütüyorlar. Tıpkı benim gibi ben de dualarla büyüttüm. En büyük duam da insan olsunlar. Yani değerleri olsun içlerinde vatan, millet, din, bayrak, namus, başkasının namusu, başkasının malının kutsallığı. Bütün bunları bilsinler istiyordum arkadaşlar. Allah'a şükür ben evlatlarımdan razıyım. Allah da onlardan razı olsun. Hepinizin evlatlarının karşısına Yüce Rabbim iyileri çıkarsın, güzellikler çıkarsın. Ama işte böyle sevgili arkadaşlar. Bugün o kızımıza çok üzüldüm. Çocuklarımıza, özellikle özellikle kız çocuklarımıza sahip çıkalım. Erkeklerimize de kadınların ne kadar kutsal emanetler, Allah'ın emanetleri olduğunu onlara elbette ki veriyorsunuz. Buna hiç şüphem yok ama daha çok üstünde duralım. Daha çok kadınların erkeklere Allah'ın emaneti olduğu duygusunu yerleştirelim evlatlarımıza, daha küçükken yerleştirelim arkadaşlar. Yoksa böyle bu son zamanlarda bence çok da arttı. Bu kadına şiddet olayları çok arttı. Bunlar hepsi bizim elimizde inşallah. Şöyle Allah inşallah yardım etsin. Şöyle böyle çok güzel bizim bu güzel sitenin bu güzel bitkilerini, güllerimiz de vardı. Şu an güllerimiz herhalde açma şeylerini bitirdiler. Bir daha açıyorlar kış gelmeden de. Ama ne zaman açarlar bilmiyorum. Bu kadar güzel işte bizim sitemiz. En güzeli de şu lavantalarımız çok güzel. Şöyle göstereyim size. Onlardan bir gün demetler yapıp zaten alıyorum evde. Kutulara koyuyorum, saksılara koyuyorum. Bu lavantalar çok güzel. Evet, o uçan kelebek de çok güzel. Böyle bir sitede oturuyoruz arkadaşlar. Böyle oturduğum yeri size birazcık tanıtmaya çalıştım. Biraz da sohbet edelim dedim. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.